Hüseyin Küpeli, Gaziantep Telgraf Gazetesi, Gaziantep Üniversitesi ve Yavuz Coşkun. Üniversiteler şehirlere gerçek anlamda değer katar. Gaziantep'te dört üniversite var ama özel üniversitelerle devlet üniversitesini kıyaslamak özeller adına haksız bir kıyaslama olur doğrusu. Gaziantep Üniversitesi'nin kırk dört bin öğrencisiyle birçok ilçeden daha büyük bir nüfusa sahip olduğunu dikkate aldığınızda ne demek istediğimi anlarsınız zaten. İşte bu üniversitenin başında iki dönemdir Profesör Doktor Yavuz Coşkun rektörlük yapıyor. Coşkun'un yedi buçuk yılını özetlediği basın toplantısına katılma fırsatı buldum dün. Kendine özgü, yenilikçi bakış açısı ve vizyonuyla Gaziantep Üniversitesi'ne ilkleri kazandıran isim olmayı başardığını gördüm. Onun döneminde fakülte sayısı beşten on beşe, meslek yüksekokulu sayısı yediden ona, araştırma merkezi sayısı on birden yirmi dörde, program sayısı yüz on sekizden iki yüz yetmişe, akademik personel sayısı bin yüzden bin altı yüze çıkmış. Öğrenci sayısı o göreve geldiğinde on bir binlerdeymiş. Ama bugün kırk dört bin öğrenciye kapılarını açmış. Üstelik dünyanın her köşesinden iki bin yedi yüz yabancı uyruklu öğrenci de bu kampüslerde eğitim imkanı bulmuş. Günümüz gençlerinin en büyük sorunu işsizlik olmasına rağmen Gaziantep Üniversitesi'nden mezun olan gençlerin iş bulma oranı yüzde seksene yükselmiş ki bu çok ciddi bir rakam. Geçenlerde bir özel üniversitenin rektörüyle sohbet ederken söz üniversiteler arasındaki diyaloğa gelmişti. Ben onların arasındaki rekabeti anlatmalarını beklerken döndü ve Gaziantep Üniversitesi bizim gerçek anlamda ağabeyimiz. Biz onlarla yarışamayız. Yaptıklarıyla ancak gurur duyarız cümlesini kullandı. Rakamlara göz attığımızda o rektörümüzün hiç de haksız olmadığını görüyorum bugün. Mesela Gaziantep şu sıralar UNESCO'nun Yaratıcı Şehirler Ağı kapsamında gastronomi kenti seçilmesini konuşuyor. Ama Gaziantep Üniversitesi daha beş yıl önce bünyesinde gastronomi bölümü açarak bu yolu açmış oldu. Hatta Rektör Coşkun'un ifadesiyle Gaziantep Üniversitesi'nin akademik ayağı sayesinde Gaziantep bu ödüle daha kolay ulaşmış. Üstüne vazife olmayan şeylere de kalkışmış Yavuz Hoca. Mesela Suriye'den gelen hekimleri bir araya getirerek onları eğitmiş ve tekrar kendi vatandaşlarına hizmet vermelerine olanak sağlamış. Mesela on ilde yirmi mülteci kampında Türkçe öğretmeye başlamış. Bunun sebebini ise bir gün savaş bittiğinde kalırlarsa hayata daha kolay entegre olurlar. Yok giderlerse de bizi dostları olarak hatırlarlar şeklinde açıklıyor. Takdir etmemek mümkün değil. Üniversite sanayi işbirliğinde yürütülen altmış iki projeden bahsetti. Teknopark'ın, Target'in yaptığı projeler küçümsenecek projeler değil.
Ama bunlar yeterli mi diye bir soru geldi aklıma. Orada da sordum hemen. Sayının hiç önemli olmadığını ifade etti Sayın Rektör. altmış iki ya da altı yüz yirmi olması önemli değil. Biz başka bir şeyi başardık. Akademisyenlerle sanayici artık aynı dili konuşabiliyor. Bu çok önemli dedi. Ama yüksek teknolojiye dayalı ürün üretmemiz gerektiğinin de ısrarla altını çizdi. En önemli cümlesini de en sona sakladı belki de. Ben görev sürem boyunca makamında oturan bir rektör olmadım. Ben halkın rektörüyüm, C E O'suyum ifadelerini kullandı. Gaziantep Üniversitesi'ne alınan uçaklar bu şehir için vizyondur. Bunu kabul ediyorum ama bence daha önemlisi Gaziantep'e kazandırılan uluslararası standartlardaki kültür merkezi ve buranın sahnesidir. beş dakikalık kısa gösteri ve sahnenin performansı bile yetti bunları görmeye. Ben her zaman Gaziantep'linin mutlaka bu sahneyi görmesi gerektiğine inanıyorum ve sanata verdiği destekten dolayı ayrıca kutluyorum rektörümüzü. Diyeceğim şudur ki Gaziantep Üniversitesi Yavuz Coşkun döneminde çok önemli atılımlar gerçekleştirmiş. Gaziantep eğer iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşacaksa bu mutlaka Gaziantep Üniversitesi'nin attığı temeller sayesinde olacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hüseyin Küpeli, Gaziantep Telgraf Gazetesi.